Merhaba arkadaşlar, Davar T V resmi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere pes iki bin yirmi bir Mobile'da nasıl hile yapabileceğinizi göstereceğim. E, videoya geçmeden önce şöyle bir açıklama yapayım. E, bu hileyi anlatmaktaki amacım kesinlikle kötü amaçlı zararlı olsun diye değil. Orada rakip bulundu. Ee, yani kimse durduk yere yapmayın, kul hakkına girmeyin ya da ceza da yiyebilirsiniz. O yüzden tehlikeli ve sıkıntılı. Ee, şöyle söyleyeyim. Mesela rakip size hile yaptı, oyunu kastırdı, gol attı ya da başka şekilde nasıl diyebilirim? Ee, internet bağlantısını kesmeye çalışıyor. Bağladı, kesti. Ona karşı intikam amaçlı hile göstereceğim yani. Kötü amaçlı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. O amaçlı göstereceğim. Amacımı oyunu kullanmaya çalışıyorum. Videonun içinde ortalarında ya da başlarında sona doğru olabilir göstereceğim hileyi. Ee, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Lafı fazla uzatmayayım, iyi günler dilerim. Bu arada spiker sesini de kapattım. Sesimi kesmesin diye. İyi seyirler.
Fenerbahçe karşı gol pozisyonu verilmiş. Gol pozisyonu. Hareket hareket etmesin, bir şey patlasın. Neredeyse Ronaldo kardeşim Var kardeşim. Aynen. Aynen. Messi. Messi kesmiyor yani. Ama yavaş yavaş giderken
Hileyi birazdan yapabiliriz. Ee, kesin yapacağız bu videoda.
Neyse geçiyorum. Güzel bir
İyi sonuçlar alacağım.
Ronaldo
Bu arada arkadaş kastırıyor şu an. Evet, iyi oldu. Bundan bir intikam maksadıyla yaparız. Hala kastırıyor ısrarla. Evet, kastırmaya devam ediyor şu an. İnternette bir sorun da yok. Dört çekiyor. Roberto Carlos şuradan bir vuralım bence. Roberto Carlos olmadı. Evet, bu arkadaş hile istiyor. Şöyle Messi'ye doğru. Son anda da yok. Kaleciye döndük. Nasıl? Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Kaleci güzel kurtarış. Evet, hileyi biraz daha yapalım. yüzde yüz gol pozisyonu bize geldi. Siz de gördünüz. Ben intikam maksadıyla yapıyorum. Yoksa normal bir adamı kaybetsem. Offside var ya, çok net offside. Bir metre offside en az. Aynen. Roberto Carlos'u atalım. Roberto Carlos.
Bir De Jong, De Jong ceza sahası. De Jong, De Jong. Çok güzel
Hakem faul vermedi. Şu an şaka gibi. Neyse, ikinci yarıya bakacağız artık. Ben hileyi yavaştan anlatayım. Ee, maçını da yapacağım çünkü. Çok hızlı yapacağım için.
Neyse falan kaleciye dönmek istiyorum. Maçı bir yarı geldi. Şimdi değerlendirmedi. Kaleciye yarı geldi. Fark ettim. Arkadaşlar fark edebilirsiniz. Bir şey yaparsanız. İnternet toplarını kesiyorsunuz abiciğim. Alakası şeyler Şöyle ee, siz bu yapacaksınız. Yani tehlikeli geldi ama
Tekrardan özetleyeyim. Wi-Fi'de yaparsanız daha etkili olur. Mesela yüzde yüz gol pozisyonu
adam kaleciye geri pas atıyor. Geldi Wi-Fi kesiyor. Bakın bir oldu. Ne oldu?
Ben ben bir şey yapmadım. Neyse ya, neyse sağ diyorum. Wi-Fi kesiyorsunuz. Top kalecideyken Wi-Fi kesince kaleci pas atamıyor. Baskı yaptığınız oyuncularsa ilk baskı yaptığınız oyuncular e, aferin arkadaşlar. Güzel, güzel tahmin etti köşeyi. Baskı yaptığınız oyuncularsa arkadaşlar e, kesmiyor tabii ki şeyi. O bağlantısını. Yani mutlak gol oluyor. Şimdi göstermek
Şöyle. Envanter.
istiyorum. Offside yok bu arada. Allah Allah.
Sesini.
Geldi. Wi-Fi kestik. Güzel. Bakın. Wi-Fi kestik, açtık. Şu an adam pas yapamayacak. Oyuncusu kilitlenecek. Tabi bir süre oluyor. Şimdi izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilitleniyor. Daha tehlikeli bir yerde deneyelim şimdi.
Gol pozisyonu almış. Çok güzel. Çok güzel gol.
Hileyle yapacağız. Tam
Hemen
Şimdi dikkatlice izleyin. Bağlantısı kesilecek oyuncunun. Top hakimiyeti tamamen bozulacak ve biz de topu alacağız.
Bizde kaldı.
Orada da yapabilirsiniz. Orada. Van Dijk çok güzel girdi araya. Penaltı.
Bir gol daha bir gol.
Ben yine anlatıyorum. Mesela top kalecinin önünde. Kartı kesiyorsunuz, açıyorsunuz.
Bir gole gerçekleşiyor. Kaleci hiçbir şey yapamadı. Yani
Güzel. Roberto Carlos zaten güzel orta açıyor. yüzde yüz gol pozisyonu yaparız. üç sıfır olur. Hemen bir orta açalım. Evet, çok güzel.
Ronaldo'yu Ronaldo kaldı. Evet. Şimdi baskı yapacağız. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Burada şöyle yapalım. Bundan sonra Ronaldo, Ronaldo. Evet, Messi'nin özellikle Ronaldo. Evet. Ondan sonra böyle bakıyorsunuz arkadaşlar. Şu an dikkatli olun. Tam kestik. Şimdi pas atacak. Açalım.
Bu arada baskıdan bırakmıyorsunuz. Görüyorsunuz sağdaki oyuncu topu e, markajı almaya çalışıyor. Şu an pas atacak ve bağlantısı kesecek. Gördüğünüz gibi bağlantısı kesildi. Hiçbir şey yapamıyor.
Kaleci topu daha fazla kullanmıyor. Çünkü şu an yapıyordu. Ama çünkü üç sıfır.
Kestik. Ah, kaleci şu an pas attı. Güzel bir e, pratik de olmuş olacak şu an. Dakika bitmezse inşallah. E, dakika bitmeseydi Mane o topu alacaktı ve gol atacaktı. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim. Ben yine de son olarak bir özet geçeyim. Birinci aşama. Adam mesela maçı yeniyor. Yenmesine geliyor. Siz de yeniyor olabilirsiniz. Topu en geriye kaleciye döndü. Siz de orada çift baskı yapıyorsunuz. Yani baskı tuşunu yukarı çekiyorsunuz. Baskı tuşunu yukarı çekerken iki kişi baskı yapmaya başlıyor. İki kişi baskı yaparken de internet kesildiği için adam pasa tıklasa bile komut veremiyor. Bu da sizin başınıza daha önceden gelmiştir ama bilmiyordunuz. Artık biliyorsunuz. Baskı tuşuna basınca o adamlar baskı yapmaya devam ediyor. Siz ellemeseniz de baskı yapmaya devam edecek. O kaleci de pas vermeyecek ve kaleciden topu alacak. Ondan sonra zaten boş kale ve gol. Bu kadar kolay. Kendinize bakın arkadaşlar. İyi günler.